Bir diğer husus istidrada haşiye koyarak arz edeyim de bunu. Belki bütün bu işlerden evvel hani namaz bahsinde ifade ediliyor. Yani camiye yönelme konsantrasyon adına ilk defa o mevzuya tam kilitlenme adına kendi ifademizle imanı nazar etme, imanı fikretme diyebiliriz. Camiye yönelme mevzu, cami mülahazası, minarelerin ifade ettiği mana, onların Hazreti Zat-ı Üluhiyeti işaretleri filan. Yani onunla başlar bir yönüyle, belki bir niyetle başlar. Şadırvana girdiğiniz zaman orada ifade edildiği gibi şakır şakır suların akması. O benim eskiden görürdüm çeşmelerin başında abdest alırken. Allahümme atini kitabı biyemini ve hasibni hisaben yesira. Böyle o inanmış sineler abdest alırken abdest dualarında bile içlerinin derinliklerini o şadırvanla şakır şakır akan sulara katarlardı. Ayrı bir musiki duyulurdu. Allahümme la tu'tini kitabı şimali ve la min verai zahrihi ve la tuhasibni hisaben şedida derlerdi. Çocuktum, imtisas, ihtisaslarım o seviyede değildi. Fakat hala bende çok tesir yapmış. Bu hadiseleri hatırladıkça ne milletmişiz, nasıl bir Müslümanlıkmış bizdeki. Şimdi bir mümin o şadırvanın başında da alacağı şeyi alacak. O insanların heyecanlarını sağacak. Onlardan damlayan şeyleri bir yönüyle içine alacak, sindirecek, onlar da içtenleştirecek. Camiden içeriye atacak. Allahümme eftah aleyna hikmetek ve enşur aleyna rahmetek diyecek. Hemen sünnete yürüyecek orada ilk defa. İki ezan arasında sünnet meşrudur. Bu hadis-i şerif umumi olduğundan bazı mezhep imamları akşam namazında da ezanla farz arasında nafile namaz kılarlar. Hatta İbn Ömer bu mevzuda ısrar ediyor.